Samandag Rap Time. Hadi zorla. Samanda burası rapin başkenti. Dinle sesini, kendine geldi. Akıyorum akıyor oldu bu takırı. Bak bu rapler götüne kim soktu? Yaptığın rapler sanki düzmece. Ritmimi incele, oldu sana bilmece. Gelemedin kendine, hadi bebe ikile. Soran olursa Samanda rapten söyle. İşte bu bizimdir namımız, söze değil lan faaliyete bakarız. Kral sen misin, götüne de dayarız. Oldu tatlım, ayıktınız mı? Çok soru sordun, kafamı da yordun. Çıkan sesimle ritmini soldurdum. Kafa tutmaya kalkma, götüne ben soktum. Üstadına güvenip bana kafa tuttu. Olmadı bak, bu büyük yanlış. Üstadına güvenip bana diss atmış. Ana bacı katmadan sesini ben kıstım. Anlarsın şimdi kral kim Hasan'ı. Ünlü olmak istiyorsun ama böyle olunmaz. Söylediğin yerden mikrofon tutulmaz. Zamanda dayasa bakacak koymaz. Olmaz kardeşim, böyle olmaz. Balı sürdüm götüne, tadı geldi sikime. Af yok oğlum, hadi git işine. Tereste müdürü koymuş senin götüne. Belli belli sesim kesilmedi işte. Ayık ol tatlım, altıma alırım. Yaptığın raplere sana kafa tutarım. Anlamak zor değil, kral benim bebe. Dinle dinle kendine gel be. Olmadı işte, disin işe yaramadı. Boşuna emek verme, bir şey anlaşılmadı. Sen beni dinle, rapi terk etme. Kral biziz oğlum, bunu sok beynine. Son verelim mi, rapi bitirelim mi? Sor bunu kendine, cevaplar nerede? Kolay olan soru sana zor mu ibne? Siktir git işte, disin bitti böyle. Samanda rap time. İsyan karışık. Soner Sabin ve ben Soner. 2012. Yeah yeah.